Herkese merhabalar, Adventure Team kanalına hoş geldiniz. Ben Burak. Şöyle Arkmobil ile ilgili ufak bilgiler vermeye çalışacağım. Öncelikle Ark Survival Evolved Mobile'i e, uzun süredir Google Play'de yoktu. Herkes A P K olarak indirmeye çalışıyordu. Artık bu dertten kurtuldunuz. Şu anda Google Play'de mevcut. Buradan yükleyebilirsiniz. Yeni güncelleme geldi yazıyor. Son güncelleme bir Nisan iki bin yirmi dörtte gelmiş. Veya iki Nisan iki bin yirmi dörtte, bir yerde bir yazıyor, bir yerde iki yazıyor. O yüzden tam emin değilim. E, güncellemenin açıklaması da ufak bug'lar fixlendi ve optimizasyon iyileştirildi, geliştirildi gibi bir ufak güncellemesi var. Hazır bu konu açılmışken Arkmobil yeni o, o versiyonu ne zaman gelecekti? Şöyle hemen Snail Games'in bir tane, e, şöyle bir yol haritasını buldum. Bunun yayınlanma tarihi Aralık iki bin yirmi üç. P C versiyonu hem Ascended versiyonu. Yani şurada bütün oyunlar ile ilgili işte şurada görebiliyorsunuz. Bilgiler veriyor. Ama bizi ilgilendiren kısım Arkmobil kısmı ki o da şurada. Şimdi buradaki yazan, yazılan açıklamaya göre, e, Haziran iki bin yirmi dörtte yeni Arkmobil piyasaya sürülecek. Switch, Nintendo Switch ile birlikte hem Switch'te oynay-, Nintendo Switch'te oynayabileceksiniz hem de mobilde, telefonunuzda oynayabileceksiniz. Bunun haricinde başka bir şey yazmıyor. Ha şöyle bir şey var. Burada Confidential yazısı var. Bu gizli, özel, mahrem gibi anlamlara geliyor. Yani bu gizli ise ben bunu nasıl internette rahat rahat bulabiliyorum? Güvenilir mi? Herhalde güvenilir. Yani Snail Games'in yaptığı bir, e, yol haritası. Şöyle bir kaynak buldum. İşte burada yazıyor Arkmobil on dört Haziran iki bin on sekizde iOS, Android falan filan. Bunları geçin. Mobil versiyonunu çıkış tarihi. otuz bir Mart iki bin yirmi üçte geliştirilmiş grafikler, yeni yaratıklar ve Ark Survival Evolved standart dalı için yayınlanan tüm D L C'leri içerecek bir remaster duyuruldu. Ancak şu anda daha fazla ayrıntı mevcut değil. Zaten benim bulabildiğim de en, e, şey bilgi bu. Ark P C'nin tüm D L C'lerinin mobilde olacağı bilgisi var. Ama daha fazla bir bilgi bulamadım. Yine, e, Reddit'te bulduğum bir tane ka-, kaynak. Yani zaten buradaki Snail Games'in yol haritasından olan yeri almış, kopyalamış, buraya yapıştırmış. Ark Ascended, bu sayfayı ben Türkçe'ye çevirmiştim. Şöyle, e, İngilizce çevirdiğimizde Ark Ascended News var. Bu çok emin değilim ama Survive the Ark diyor. İşte bu hesapların, yani bunlar resmi hesaplar olması gerekiyor. Evet, video oyun şirketi. Bunun duyurduğu bir tane haber var. Şöyle. Bu ne zaman? bir Nisan iki bin yirmi üç. Yani neredeyse bir yıl beş gün olmuş. Neredeyse değil, tam olarak bir yıl beş, beş gün olmuş. Buradaki açıklama, şöyle şuradan tekrar Türkçe çevireyim. Ark için büyük haber, mobil hayranları yeni özellikler ve içerikle Switch kod tabanının geliştirilmiş bir versiyonu temel alan tamamen yenilenen Ark Mobile'e hazır olun. Tüm genişletme paketleri ve haritalar dahil edice-, edilecek ve kendi ürün yaşam döngüsüne ve yol haritasına sahip olacak. Yani az önce nerede? Buradaki duyurunun bu otuz bir Mart iki bin yirmi üçte gelmiş. Buradaki yazı bir Nisan iki bin yirmi üçte. Buradaki duyurudan bir gün sonra Twitter hesaplarında ya da X yeni ismiyle X hesabında paylaşılmış. Ya bu hesap ne kadar güvenilir Çok emin değilim ama bana güvenilir geldi. Çünkü şöyle tekrar hesaba baktığımızda burada zaten diğer resmi olan hesapların linkleri de var. Şimdi bu Switch, Nintendo Switch ve mobil. Şimdi YouTube'a geldiğinizde Contra Network isimli bir hesap var. Buradan Nintendo Switch ve mobilin karşılaştırması yapılmış. Buraya girip bu videoyu izleyebilirsiniz. Ben izledim biraz. Ee, sadece görüntüde ufak değişiklikler var. Onun haricinde başka bir değişiklik göremedim. Evet, böyle ufak bilgileri verdikten sonra Ark Survival Evolved'un mobil versiyonu Google Play'de mevcut. Girip yükleyebilirsiniz. Ha bu arada bir de şöyle bir duyuru yapayım. Şimdi e, YouTube topluluk kısmında iki tane anket var. Dün The Island serisini bitirmiştik. Son boss'u da keserek. Scorched Earth başlayacaktım ama o bende yokmuş. O yüzden Fjordur'la devam edeceğim. Fjordur'da da base kurmak için iki tane anket açtım. Bir tanesi yetmediği için iki tane açtım. Burada seçenekler var. Yani bir tanesine oy verdiyseniz gelip bu ikinci ankete de oy verebilirsiniz. Hani illa ulan bu sekiz tane var bir tanesini seçeyim değil. İstediğinize gelip yani hani ben burada oy kullandım buna vermeyeyim demeyin. Buna da oy verebilirsiniz. Şu ana kadar da zaten yüz yirmi ikiye yetmiş dört olmuş. Hatta bir yenileyelim bakalım. yüz yirmi beş ile bataklık gibi böyle kasvetli yerdeki önde. Burada da kale önde. Her neyse, fikir ve yorumlarınız varsa lütfen bunları da yorumlarda alt tarafta belirtin. Arada canlı yayınlar falan yapıyorum. Oraya da beklerim. Onun haricinde izlediğiniz için konuşamadım pardon. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.